Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft'ta P V P atıyoruz. Yanımda Hasan var. Hoş geldin Hasan.
Hoş bulduk abi.
E, as, ar, arkada lan ne vuruyorsun? Doğru arkadaşlar. Abi Twitch Twitch ayarı ne demektir? Ha, tamam. Evet arkadaşlar, Hasan'la beraber P V P atacağız. E, kaç el atacağız Hasan? beş el atalım.
Abi beş el atacağız abi kazanan.
Be, evet, be, kazanan belli olacak. Arkadaşlar bir tane çektik. Minecraft açılmamış. Ama çok güzel olmuştu, ben kazanmışım. Hasan vurma.
Abi vurmuyorum. Kalbin gidiyor mu senin?
Ka- gitmiyor. İşte arkadaşlar ee, başlayalım. E, fazla laf uzatmadan en sonunda da açıklamamızı yaparız. Oğlum yerine geç.
Benim yerim.
Oğlum yerine geç. Açıklamada bulunduk. Ah, sıkarım lan.
Çık yerimden. Burası benim yerim.
Öyle mi? Arkadaşlar ee, şimdi bizi izleyin iyice öğrenirsiniz. P V P atmayı bilmiyorsunuz. P V P siz de burada öğreteceğiz. Dur dur, ben şeyi düzen yapmadım. Lag var ya. üç üç
iki bir.
bir başla.
Aman abi oltaları.
Ama abi hainlik hainlik bu. Benim dibime geliyorsun, ok atıyorsun. Adam yine yerine soymam mı? Dur, kalbimde olacak.
Hayır.
Abi burada hainlik yaptın. Dibime ok attın.
Ama abi istediğin her şeyi alabilirsin yani.
Olsun da kuralımız buydu.
Ama abi ok yok, tamam mı? Ok yok.
Tam ok yok.
Tamam.
O zaman oku ben dış envantere alıyorum. Kullanan haindir, olur.
Dur abi ben okumu atayım hatta, dur. Çakmak yapayım.
Atma oğlum, lazım olur. Ben taş ikideyim. Bekliyorum.
Lan? Ya abi ben de seni taş ikide zannediyorum ha.
Ama taş ikiye gel.
Abi ben taş ikideyim de başka birisiyle karşılaşmışım ben.
Ah, birinci sıradaymışım. Ah, birisiyle başlıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hasan kazandıydı bu eli. Ben bu çocuğu alırım. Çocuk kaçıp duruyor. Adamsam.
Ya hack abi ya hack. Serverda herkes hack ya.
Adam amına koyayım, çocuğu açıyor, töbe töbe. Küfür etmek istemiyorum ama. Hasan hadi. Annemin sesi gelebilir, kusura bakmayın.
Taş iki.
Tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Girdim abi.
Girdim.
Bir.
Girdim.
Abi benim kalbimin gitmemesi lazım ya.
Abi sen niye girmiyorsun?
Abi ben giriyorum.
E ben taş ikide sırada bekliyorum.
Dur o zaman leave yazayım. Dur.
Ben de yazayım. Baştan.
Dur abi sen yazmanı. İlk önce ben gireyim.
Heh.
Ben girdim ha.
Hadi bismillah.
Bismillah. Buradan benim üç kalbim var ama ha tamam.
Hadi. Aa, o düzenleme yapıyorum.
Neredesin abi sen? O, istiyorsan abi gel biz yakal. Ya abi dur dur dur. Şeyleri yakacağım. Şu yayımı atacağım hani sen dedin ya. Ya yok.
Ama abi dışarı şöyle koyalım bak. Envantere. Atma oğlum, yakma. Abi ya.
Ha. Dur abi dur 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 vurma lan.
Pardon. Tamam tamam.
Tamam. Geç yerine dur dur dur.
Abi sen de.
Buradan.
Tamam. Çukura geç.
Dur geçiyorum.
üç.
İki bir başla. Allah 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 Allah. Ben de oltalarım seni. Git buradan. Oba. Çok güzel. Oba. Çı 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 çı. Ben yanmıştım. Dur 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 dur. Lag girdi bana, lag girdi, lag girdi. Lag girdi.
Abi bende de lag girdi, dur. Tam dur, kalp dursun biraz. üç.
Bekle. Dur bekle bekle. Benim lagım hala düzelmedi.
iki, dört. dört kalp dolsun. Arkadaşlar kusura bakmayın, lag oluşuyor.
Hadi abi. Dur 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 dur.
Dur benim kalbim dolmadı.
Ha tamam.
Abi bak lagım. Hasan vallahi bak.
Başla başla.
Tamam hadi.
Çakmağımın da canı bitmiş ya.
Allah. Eee. Hadi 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 kazandım. Kazandım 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 kazandım. Kazandım. Ah.
iki sıfır.
Tamam.
Abi bak.
Abi onu saymam ama. Onu saymam.
Yarım kalbim var. Tamam bir sıfır o zaman.
Tamam hadi. Başlıyoruz.
Bak. Başlıyor. Bir saniye.
Evet arkadaşlar, kıran kırana gidiyor. Değil mi Hasan?
Aynen bir sıfır şu an öndeyim. Oku kullanmıyoruz.
Evet.
Aldım abi. Dur. Bekle üç iki bir go deyince.
Tamam. Şurada.
Hemen.
Abi yerimize geçmeye gerek de yok.
Tamam. Geç o zaman.
üç
Git geri. Ha.
üç iki bir.
üç iki dur, lag girdi bende.
Bende de. üç.
Bekle bende lag lag.
Arkadaşlar e, bizim bulduğumuz serverlar hep laglı oluyor. Bunun için de kusura bakmayın. Dur Hasan, birkaç dakika olmuş bakacağım.
Abi bekle ben
altı dakika olmuş.
yanlış bir çıktı galiba.
Hayır çıkmadın.
Bekle abi. Ben
Ben kazandım. Ben kazandım.
çıktım zaten yanlışlıkla o yüzden abi.
Evet. Arkadaşlar ee, bir bir oldu. Yani bağlılığımız ama e, tabii biz burada sayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Hani dostluk kazansın yani. O kazanmış ben kazanmışım fark etmez değil mi Hasan?
Aynen abi.
Yani biz imancıyız, sıkıntı değil yani. İmana geldik birbirimizi de öldürürüz, sıkıntı değil.
Wow.
Video. Hani o yönden değil yani. Gerekirse ama gerekirse birbirimize canımızı da veririz.
Aynen. Dur ya, benim internetim hala düzelmedi abi.
Tamam.
Yani iki saniye bekleyin arkadaşlar.
Arka, evet Hasan'ı bekliyoruz arkadaşlar.
İnternetim düzelsin.
Arkadaşlar zaten bu kısa bir video da, video olacak. Hasan, Hasan bizi e, hızlı konuşuyorum değil mi?
Aynen.
Lan imanım gevredi ya.
İki saattir internetin düzelmesini bekliyorum ya.
O zaman açıklamada ben bulunayım sen e, internetin düzelse kadar. Arkadaşlar açıklamada bulunacağım. Hasan'la benim e, Hasan skinimi göster, skinim hazır. Skinimi gösterdim Hasan. Hasan da beğendi. Arkadaşlar e, facecam videolara face takacağım. E, bu texture pack Hasan Hasan hazırladı ama Aziz Gamik'in de yardım olduğu için Aziz Gamik yazıyor. Onu yakında düzeltip ya Fevzi Paşa P V P ya da Fes Takan Oyuncu P V P yazacağız değil mi Hasan?
Aynen.
Hani onları planlıyoruz. beş ee, gün sonra bitiyor değil mi Ramazan?
Aynen abi.
Hani artık Ramazan bitiyor, on bir ayın sultanı. Ee, bayram geliyor. Bayramda abiler, abilerimle video çekeceğim. Onlar, onlarla planladım arkadaşlar. Ee, kanalıma destek olanların videosunu çekeceğim. İçinde Hasan da olacak. Hasan da katkısı bize büyük oldu. Yani.
Tamam abi, önemli değil. Ne demek.
Öyle yani arkadaşlar. Ee, başka başka böyle yani.
Ya bir bir abi zaten şu anda. İki elde atalım bitsin.
Aynen ya, hadi gelsene.
Abi ben abi taşa girdim. Taş ikiye girdim.
Tamam. Arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar havada çok sıcak. Yanıyorum ya. Hasan sen?
Ben atletle geziyorum abi.
Ben ee, ben de geziyorum da bu sefer giydiğim video var diye. Ee, envanter düzenlemesi yapalım.
Tamam. Şöyle.
Tamam, ben de ok duruyor ama ben e, o dokanmıyorum Hasan. Bak.
Kullanmak var mı abi?
İyi hadi olsun, baştan başlatalım.
Tamam, geç sen yerine.
Çukura gir.
üç, iki, bir, go.
iki bir başla.
Tamam. Dur lan. Lan çukurdan çıkamadım.
Hadi hadi.
Bir saniye lag girdi.
Tamam. Haber et.
Bekle düzelsin.
Arkadaşlar ben bu lag'dan bıktım ya. Allah bir oyunda oynayamadık. İki elde oynuyoruz, bitireceğiz videoyu arkadaşlar. altı dakika olmuş. altı dakikayı geçmiştir şimdi, ben de geç dedim yani. Hazır mı?
Abi dur ya. Benim internetimde bir sıkıntı çıktı, sıkıntı çıktı arkadaşlar.
Of vallahi.
Gerçekten kusura bakmayın yani.
Kazandım arkadaşlar. Balı balına ya.
Beyler yani şimdi iki iki oldu durum. iki el kaldı.
Ya. Yani vallahi iki el kaldı. Hadi e, efendim efendim.
Vallahi iki elle bakalım kim kimi kesecek.
Arkadaşlar te, e, annemin sesi de gelebilir, kusura bakmayın.
Taş iki abi.
Tamam. Kusura bakmayın, akla giriyor. Benim internetim iyi ya. Zaten genel internetin genelinde bir sıkıntı varmış.
Aynen. Benim internette sıkıntı var beyler.
Ee, de, evet düzenlemesi yapalım Hasan.
Envanter düzeni yaptım.
Dur dur ben yapıyorum. Tamam. Hazır mıyız? Abi ama üç iki hazır mıyız dedim, sen attın. Dur canım dostum.
Demek ki hazırız demek.
Tamam.
Başla. Bekle lag girdi. Ha tamam. Güzeldi. Allah. Buradan. Senden korkuyorum. Paşa.
Ee, paşa. Abi lag oluştu lag.
Aynen aynen aynen. Dur. Ha lag oluştu. Dur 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 dur.
Abi dur, bende de oluştu dur. Tamam.
Ya.
Ama attı beni ya, saymam.
<laughs>
Ya saydım, ben de saydık. Login. Ee.
Beyler üç iki.
Aynen. Ama arkadaşlar şifreyi de gördüler. Neyse değiştiririm sonra.
Abi.
Arkadaşlar yakında Face of Skill T R olmayacak.
Abi ya tamam ya da devam.
Tamam, e, devam. Abi beni atıyor, proxy falan diyor.
Aa harbiden. Aa bizi reportlamış olabilirler.
Of. Of ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya güzel de video çekiyorduk ha.
Ha ben girdim.
Ben de girdim. Aa, attı beni.
Ben atmadım.
Of. Tabi pro olunca insan atarlar.
Ben de atacak. Atmadım.
P V P bence dolu. P V P'de bir sıkıntı var. P V P'ye girince oluyor.
Aynen abi, dur tekrar girmeyi deneyeyim arkadaşlar, olmadı. Videoyu bitiremiyorum.
Evet arkadaşlar de, e, olmadı mı video bitireceğiz maalesef. Aa, atıyor ya. Neyse arkadaşlar, yani bu video olmadı gibi bir şey oldu. Ya on ikinci dakikada olmuş zaten, bunun için de kusura bakmayın. Arkadaşlar bakın burada ne kadar yani şey varsa, yani server varsa hepsine gireceğiz. Bunu da göstermek istiyorum. Yani bunu da göstereyim şimdiden. Hepsi zaten ayrı ayrı bir sekiz, bir yedi, bir dokuz, on.
Arkadaşlar şöyle biraz lütfen kusura bakmayın yani.
Evet yani ama güzel video çıkardığımızı düşünüyorum sen.
Aynen ben de abi. Berabere kaldık yine, berabere.
Dostluk kazandı, dostluk kazandı.
Aynen, dostluk kazandı diyelim.
Yani arkadaşlar
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoları paylaşmayı unutmayın ve
ben diyeyim, ben diyeyim bu sefer de. Arkadaşlar like ve yorum atmayı, paylaşmayı da unutmayın. Eğer like atmazsanız küserim. Eğer ki bu videoyu izlerseniz, eğer abone olmamışsanız buna da darılırım. Hasan sen?
ben de daralırım. Beyler yirmi like'da ikinci bölümü geliyor.
Evet, ikinci bölüm. Survival Games, Hunger Games. Oha, Survival aynı lan zaten. Egg Wars, Sky Wars, Bed Wars. Money Wars mı diyorlar lan bir de yatak. Bir şey Wars var ama. Neredeyse arkadaşlar.
Evet bak.
Bed Wars işte. Ne Arena Box işte. Arkadaşlar dediğimiz gibi emeğimizi karşılığını almak istiyoruz arkadaşlar. yüz bir abone olduk. Ya yüz değil, yüz bir abone olduk yani. Geliştik. Ondan öyle yani like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. İyi Ramazanlar ve bay bay. Bay bay mı?
Bay bay. İyi Ramazanlar.